Herkese merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte benim küçüklüğümden bu yaşıma kadar yaşadığım olayları anlatacağım. Diyeceksiniz şimdi ne yaşamış olabilirsin ki? Ben çok şey yaşadım valla. Ama ilk önce uygulamamıza girip depoyu boşaltmam gerek. Çünkü sonra depo dolu diye video çekemiyorum. Silelim şunları. Şöyle. Aynı videoyu o yüzden 1000 kez çekmek zorunda kalmıştım. Diğerlerini sildim ama bunlar kaldı. Çok kutumuzu boşalttım. Tamam, şimdi iyi. Arkadaşlarım, şimdi neler yaşadığımı anlatayım. Ben doğduğumdan beri babamın kim olduğunu ve nasıl biri olduğunu bilmedim. Tek annemi bildim. Ben dedemle büyüdüm. Yani bu yaşıma gelene kadar dedemle büyüdüm. Şimdi dedem yok yani. Anneannem, dayım ve abim. Şimdi anneni de mi görmedi diye sorabilirsiniz. Gördüm aslında ben. Onu ben gördüm. Anneannemi gördüm. Sadece babamı görmedim. Kardeşim var. Şu anda üvey babam var. Ama işte. Şimdi de zaten taşınacağız. Bildiğiniz gibi burası böyle toplanık, o yüzden böyle çuvalın üzerinde falan ayağımı uzattım. Burası dayımın odası şu anda. Her taraf toplandı. Dolaplar falan söküldü. Hatta şimdi gideceğim. Dolapları falan da göstereceğim. Ay. Ay ay ay. Ay kayıyor bu. Anam. Gebermesek iyi bari. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım.
Abimle biraz önce kavga ettiydik. O zaman düşmüş galiba kapı. O nedenle zor kapanıyor biraz. Gördüğünüz üzere yani ben çok şey yaşadım. Yaşadıklarımın hiçbirine üzülmüyorum ama. Sesimin kısık gelme nedeni dün müydü, dünden önceki gün müydü, 2 tane magnum yedim. Şey yani, o da minisi. Abimize bak, 8 TL'lik almış. Ben de istedim. Abim altılı paket aldıydık. Abim gitti bir tane yedi. Anneannem de bir tane, dayım da bir tane. Ben 2 tane yedim çünkü abim 2 tane yediği için. Ben aslında anneanneme verecektim hakkımı ama o istemedi. Sonra o yemeyince de abim onunkisini yemiş. Kelebek görünce ben dayanamıyorum arkadaşlar. Topu koyacağım, uçacak sonunda. Kelebek. Yani anlayacağınız ben çok şeyler yaşadım. Şimdi ise biraz bir korkum var. Nedeni aslında pek de korktuğumu söyleyemem yani. Nedeni arkadaşlarım ben şey yani ben gittim yatılıya başlayacağım, Kur'an kursuna. Kur'an kursu diye korkmuyorum ama yatılı olması biraz beni ürpertiyor. Çünkü ben hayatım boyunca hiç yatılıda kalmadım. Ve yani ailemden uzak olacağım. Bu da beni rahatsız eder. Yani ne yapacağım öyle düşünüyorum. Ben deneme günü bir günlük deneme oluyor ama ben bir günlük değil işte benim kursum çağırdığımda bitiyor. İşte benim denemem ise arkadaşlar bir haftalık bir deneme. O yüzden ben valizle gideceğim oraya. Diğer arkadaşlar çantayla gidecek. Burada ben şimdi taşınana kadar bir kursa daha gidiyorum. Muhammediye kursuna. Hatta gelin WhatsApp'tan onun grubunu da göstereyim. Kankişlerim Ahmediye kursuymuş. Gördüğünüz gibi. Bu bizim hocamızın şeyi. Duruma ne paylaşmışlar ya? İlk önce Apo'ya bakalım. 8 dakika önce. Dur bir dakika, kameramı kapat. Bu ne? Geç. Bu ne?
Şimdi en son aramalarına bakacağız. En son bir video yayınladıydım. Onu şey şöyle kaldı. Neyse arkadaşlarım, videonun pek uzun olmasını istemiyorum şu an canım. Bunu en son Yağmur best friend'im. Bir numaralı kankam. Bunları gönderdiydi ama bir numaralı değil artık. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Bunu beklemiyordum. Diğer videolarım hiç böyle olmamıştı. Evde yalnızdım ama şakam yoktu. Gerçekten ondan sonraki gün lamba patladı ve biz daha evi toplamadıydık. Lamba patladıydı. Biz kankam yani Gizem'le, Yağmur değil bu sefer ama. Burada koltukta oturuyorduk. Koltuk şimdi buraya çektik. Ama arkadaşlarım koltuk şimdi burada olduğuna bakmayın. Koltuk genelde şuradaydı. Eşyalar var diye buraya çekmek zorunda kaldık. Ama yokken lamba kendi kendine bir ışık veriyordu ama lamba patlaktı işte. Biz korkup şeye gittik. Mutfağa kaçtık. Oranın lambası da kendi kendine yanıp söndü. Korktuk, sonra anneannemin yanına gittik. Anneannem buradaki lambayı çıkarttı. Şimdi benim odamdaki lambayı aldılar, buraya taktılar falan. Dolapları sökecekleri için. Ay ya ben niye çevirdim bu kamerayı? İşte arkadaşlar bu gerçekti yani anlayacağınız. Ben kimseyi inandırmak zorunda da değilim hem de. Çünkü arkadaşlar yani istediğinizi deyin ama ben hiç alınmam. Onu söyleyeyim. Ne derseniz deyin. Hatta küfür bile yazsanız ben alınmam. Ama yani yeter bende. Diğerleri niye bu kadar? Aa, iki görüntüleme olmuş. Yani ben sizi inandırmak zorunda değilim. Yani anlayacağınız, beğenmezseniz de beğenmeyin. Yani bundan bana ne? Benim kalbimi de kırmazsanız, bir şey yapmazsanız istediğiniz kadar da dislike atın. Zaten taşınacağım için yakında kanalı kapatacağım.
Ve kanalımda çıkmaz benim artık. Çünkü çıkmamasının nedeni bana yeni telefon alacak. Şu anlık elimdeki bu telefon anneannemin. Burada arkadaşlar bir de ben dans etmiyorum. Korkup etrafıma bakıyorum. Çünkü arkadaşlar benim çok yaşadığım bir şey var ve ben bunu çok yaşadığım için çok korkuyorum bundan dolayı. Arkadaşlarım, aniden gelen titremenin anlamı yanımızda bir varlık, görünmeyen bir varlığın ya da bir hayaletin, tanımadığımız veya tanımadığımız bir hayaletin olduğunu gösteriyormuş. Ve ben bu videoda öyle olduğu için öyle garip garip etrafa baktım. Ama siz inanmazsanız inanmayın. Hiç umurumda değil, onu söyleyeyim. Yani istediğinizi de deyin. Ne yapayım yani. Benim niye hiç abonem yok? Sadece kankam abone olur zaten bana. Siz mi abone olacaksınız? Neyse, benim de şarjım azalıyor. Bay bay.